Tekrar sizlerle birlikteyiz sevgili dostlar. Çocuk ve Biz programımızda okul problemlerinde çocuklarımızın yaşadığı sıkıntıları nasıl giderebiliriz konusunu konuşuyoruz İbrahim İnal hocamızla. Sizlerden gelen telefonları da alacağız birazdan. Bir yandan SMS ve maillerinizi gönderebilirsiniz. Ama önce çekimimiz var. Onu izleyelim. Sonra yine devam edelim.
Aslında bir problem ve lisede daha da yoğunlaşarak artan bir problem bu. Orta öğretimden daha fazla olduğunu görüyoruz. Öğrencilerin bekledikleri başarıyla yaptıkları arasındaki farklılık sınav kaygısının artmasına neden olabiliyor. Olumsuz aile tutumları, mükemmelliyetçi aile tutumları, bunlar gene sınav kaygısına neden olabiliyor. Öğrencinin kaygı nedeni tespit edildikten sonra belli aralıklarla görüşmeler ve danışmalar yapılarak öğrencinin kaygı problemi halledilmeye çalışılmalı.
Peki okul içinde öğrenciler arasında gruplaşmalar oluyor mu? Okul içinde veya dışında şiddete maruz kalan öğrencilerden size müracaat eden oluyor mu? Nasıl yaklaşıyorsunuz bu tarz olaylara?
Evet, gündemde de olan bir konu ara ara yaşanıyor. Nedir bu? Akran baskısı. Tabii ergenle uğraşıyoruz. Ergeni tanımak gerekiyor. Ergenin en temel özelliklerinden bir tanesi zaten ben merkezci olması. Kendini o yaş grubunda hayatın merkezinde görmesi. Ergen bu yaş grubunda arkadaş grubunu çok çok önemsiyor. Yani giderek şöyle diyebiliriz ki aileden uzaklaşmalar başlayabiliyor. Ergen kendisinin kabul görmesini, onaylanmasını, değer görmesini istiyor. Dolayısıyla bazen akran baskısına maruz kalabiliyor. Akran baskısı dediğimiz şey nedir? Kişinin kendi isteği dışında davranmasına zorlanması. Bu davranışla baş edebilmesi için de tabii ki bir süreç gerekiyor. Bunun nedenlerine baktığımızda olumsuz aile tutumlarını görebiliyoruz. Özgüven eksikliğini görebiliyoruz bireydeki. Onun dışında gene çocukluktan kalma temel bazı problemler oluyor. Kendini ifade edememe, sürekli onaylanma isteği, saygı görme isteği gibi bir takım problemler olabiliyor öğrencinin. Öncelikle tabii arkadaşlık kavramının ne olduğu öğrenciye, bireye öğretilmeli. O anlamda şunu çok önemsiyorum. Mutlaka anne baba olması gerekmez. Bir yetişkinle paylaşmalı. Duygularını, sorunlarını mutlaka öğretmeni olabilir, aile bireylerinden başka bir yetişkin olabilir. Mutlaka paylaşmalı. Bireye hayır diyebilme becerisini öğretme. Bu çok önemli. Yani bu gerçekten zaman zaman karşımıza çıkan bir problem. Arkadaşım ne der? İşte bir plan yapmış, ben ona hayır dersem beni gruptan dışlar mı?
Gibi sorunları yaşıyor, kaygıları yaşıyor. Dolayısıyla bu baskılara maruz kalıyor. Ama bu beceriyi çocuğa verebildiğimiz zaman kendisini o anlamda ifade etmiş oluyor aynı zamanda. Tabii başka yolları da var bunun üstesinden gelmenin. Eğer çocukta kendini ifade edememe gibi bir problem varsa öğretmenlerimiz öğrencileri sosyal faaliyetlere katabilirler. Bu da çok etkili bir yöntem. Aileden gelen çocuk eğer ailede kendini iyi ifade edemiyorsa akran baskısına daha çok maruz kalıyor. Eğer ailede kendini ifade edebiliyor, yer bulabiliyor, saygı görebiliyor, değer görebiliyorsa çocuğu akran baskısından kurtarmamız da daha kolay oluyor. O yüzden hani burada hem öğretmenler, birey ve aile gene iletişim içinde olmalı. Eğer çocuk üzerinde akran baskısı varsa bunda sonuç alabilmek için her zaman okul, aile, öğrenci üçgeni değişilmez, vazgeçilmez bir üçgen.
Evet, izledik. Rehber öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz öncelikle ve güzel bilgiler sundular bize. Sevgili dostlar, telefonlarımızı hatırlatalım. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan ulaşabilirsiniz bizlere. Şimdi hoca hanımlar güzel noktalara temas ettiler. Şöyle bir toparlarsak, ilk öğretimle ilgili konuştuğumuzda uyumama, ayrılma, anne babadan ayrılma, SBS sıkıntısı, sınav kaygısı gibi sıkıntıların olduğunu görüyoruz dedi hocamız. Liseyle ilgili ise oryantasyonun çok önemli olduğunu, 9. sınıfta doğru bir tercih yaptım mı? Ergen olmanın getirmiş olduğu bir takım sıkıntılar var bu dönemde dedi. Çalışma davranışını oturtmak çok önemli lisede ve 9. sınıfta özellikle dedi. Meslek seçimi özellikle 10-11. sınıflarda ağırlık kazanıyor dedi ve akran baskısına karşı durmanın öneminin ailede çocuk eğer kendisine yer bulabiliyorsa akran baskısını rahatlıkla yenebilir, bunun üzerinden gelebilir dedi. Şimdi bunlar genel olarak ilk öğretimde karşılaşılan, lisede karşılaşılan sorunlardan bahsettik. Bunun yanında baba herhalde bahsetmemiz gereken konular var. Özellikle okuldan kaçma konusu.
Evet.
Şimdi bu konuda yanlış anlamasın yetkililer bizi ama çok kalabalık okullarda bir özel okulla bir devlet okulu arasında okuldan kaçan çocukla ilgilenme noktası fark oluyor.
Tabii, tabii.
Değil mi? Yani çok muhakkak fark oluyor. Yani bugün dershanelerde bile okuldan eğer öğrenci dershaneden kaçmışsa, dershaneye gelmiyorsa, derse katılmıyorsa hemen veliye mesaj sistemiyle bildiriliyor. Velinin haberi oluyor. Yani bu sistemin aslında bütün okullarda çok ciddi anlamda oturması lazım ki veliler takip edebilsinler.
Evet. Şimdi Hemen aklıma gelen bir örnek var.
Evet.
Çocuklar okuldan kaçar. Kaçabilirler.
Hı hı.
Kaçtığı, bilhassa ilk kaçtığı anlardaki ailenin tavrı çok önemli.
Evet.
Şimdi bir öğrenci okuldan kaçıyor lise seviyesinde. Geliyor o gün, baba diyor ben okuldan kaçtım bugün. Şimdi böyle durumlarda ne yaparız? Anneler, babalar ne yapar?
Ya Allah, Bismillah, üzerine yürüyüp güzel bir döveriz mesela.
Evet, buna benzer durumlar olur. Çocuk bunu deyince babası çocuğunu kucaklıyor. Gel aslanım bir kucaklayayım seni diyor. Kucaklıyor.
Evet.
Niye kucaklıyor? Okuldan kaçtığı için mi?
Doğru söylediği için.
Doğru söylediği için kucaklıyor. Çocuk doğru söyledi. Ondan dolayı şimdi
Bir yanlış bir doğru davranış var aslında.
tabii o niye kucakladığını da ifade ediyor. Doğru söylediğin için, yalan söylemediğin için, kendiliğinden söylediğin için seni bir kucaklayayım diyor. Ya baba zaten hiç hoşuma da gitmedi.
Evet.
Bu kaçma işi benim hiç hoşuma gitmedi diyor. Yani arkadaşlarıma uydum ama kaçtığım zaman da sıkıldım ben diyor.
Evet.
Olay bitmiştir.
Evet. Peki telefonumuz var.
Evet.
Alo.
Alo.
Buyurun.
İyi günler.
Sağ olun.
Programımıza tesadüf denk geldim. Şu anda sizi izliyorum.
Evet.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Bu arada kandiliniz de mübarek olsun.
Sağ olun. Sizlerin de.
Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. İlk kez bir canlı yayına bağlanıyorum.
Evet, evet. Derin bir nefes alın.
<laughs> Alıyorum zaten.
Hı hı.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Bugün paylaştığınız, konuştuğunuz konuyla ilgili çok mağdur durumdayım açıkçası.
Nasıl?
O çocuğumun okula ilgili adaptasyonu anaokulundan beri devam ediyor hocamızın dediği gibi.
Evet.
Bu konuda okulla çok problem yaşadım, çocuğumla çok problem yaşadım. Artık nasıl başa çıkacağımı inanın bilemiyorum. Çok kötü durumdayım bu konuda.
Kaçıncı sınıf çocuğumuz?
Efendim?
Şu anda çocuğumuz kaçıncı sınıf?
Şu anda çocuğum 5. sınıfa gidiyor.
Evet. Yani nasıl bir mağduriyet yaşıyorsunuz?
Nasıl mağdur? Anaokuluna ben 4 yaşında vermiştim.
Evet.
Sosyal bir çocuk olsun diye. Çünkü çok hareketli bir çocuktu.
Tamam, güzel.
Sonra 2 yıl gitti anaokuluna. Önceden tabii 6 yaşına doldurmayınca birinci sınıfa almıyorlardı biliyorsunuz.
Evet.
Sonra bu anaokuluna ilk gittiği sene bayağı bir hocamızın dediği gibi de öğretmenin de ilk yılıydı. 2 yıllık mezun bir öğretmendi. Tabii ki eğitim eksikliği mutlaka vardı. Yani onu da rencide etmek gibi olmasın tabii.
Evet.
Benim çocuğumun da ilk yılı okulda bir çatışma yaşandı açıkçası.
İstemedi çocuğumu, ben uğraşmak istemiyorum, ilgilenmek istemiyorum şeklinde idareye sürekli başvurdu.
Hmm.
Ben her gün okula çağrıldım. Ya, o zamandan beri çocuğumda okulla ilgili bir soğuma oldu. Her hafta öğretmen değiştirildi. Ya, sanki hani o yıl okulu bir dönem bitsin, bu çocuğu idare edelim şeklinde.
Evet.
Ve bu ikinci sınıfta biraz, yani anaokulunun ikinci sınıf senesinde biraz düzeldi. Ben Psikiyatrist ve Rehberlik Araştırma Derneği'ne bir sürü yere başvurdum.
Hı hı.
Yani bu konuda yardım almak için kendim kurslara gittim. Nasıl yardımcı olabilirim çocuğuma diye.
Evet.
Birinci sınıfa aksadı bu sorunlar. Okulu sevmedi çocuk. Okula gitmek istemedi. Sürekli saldırgan tavırlar sergiledi.
Evet.
Ve şu anda 5. sınıfta ve 4. sınıftayken geçen yılda baya baya her gün okulla sorun yaşadım. Adaptasyon sorunu oluyor. Ya, okul değiştirdim.
Evet.
Bunda buldum çareyi. Belki dedim düzelir okuldan ve çevreden biraz uzaklaşırsa diye. Yalnız bu sene de yani önceki yıllara nazaran çok çok iyi.
Evet.
Yalnız bu sene de okula gitmek istemiyor.
Hmm. Evet, var mı sorunuz?
Başka çocuğunuz var mı Yeşim Hanım?
Var efendim, evet.
Kaç tane?
Bir tane oğlum var, lise 3. sınıfta. O da aynı evde durmuyoruz. O yurda verdim. Hani onun da okul sağlığı için.
Evet.
Böyle hocam. Sizden bu konuda yardım bekliyorum. Yani fikirlerinizi bekliyorum.
Biraz mükemmeliyetçilik var mı sizde?
Ne yap? Efendim?
Mükemmeliyetçi bir anne misiniz?
Yani her konuda olmasa bile biraz her şeyin düzgün olmasından yanayım.
Evet. Peki.
Evet. Peki Yeşim Hanımcığım, Allah yardımcınız olsun. Hayırlı ve sağlıklı günler diliyoruz. Alo. Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun.
Alo.
Ayşe Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Benim bir sorum olacaktı hocama. Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım.
Evet.
Benim çocuğum 8 yaşında ve bu yazdan itibaren sürekli geceleri benim yanıma geliyor.
Evet.
Odama geliyor.
Evet.
Ve korktuğunu söyleyerekten geliyor. Buna ben bir türlü çözüm bulamadım. Öğretmenimiz sağ olsun bize destek olmak istedi. Destek oldu da yani elinden geleni yaptı. Hatta rehber hocamız olsun, pedagog hocamız olsun, onlar bize destek oldular sağ olsunlar. Ama ben çözüm bulamıyorum. Bir ara düzelir gibi oluyor. Birkaç haftadan beri tekrardan yine aynı problemle karşı karşıyayım.
Evet.
Hocamdan yardım istiyorum.
Peki Ayşe Hanım, gece rüya falan görüyor mu? Bunu soruyor musunuz?
Evet, soruyorum. Rüya gördüğünü söylüyor. Bir tane internetten benim haberim olmadan
Hı.
Alo. Benim haberim olmadan bir film izlediğini, anne onlar benim rüyama geliyor, benim üstüme üstüme geliyor falan diyor.
Evet.
Ve ben ve eşim de sürekli üzerine okuyoruz yani en azından onun faydası olsun.
Peki çocuğunuz kontrolsüz, şiddet içerikli çizgi filmler, internette oyunlar,
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle. Oynamıyor hocam.
onlarla hiç karşı karşıya gelmiyor değil mi?
Yok, çünkü ben çok dikkat ediyorum. Artık bilgisayarı ben oturmuş olduğum odama aldım.
Evet.
Gözümün önünde olsun diyerekten.
Evet.
Oynamıyor. Benim gördüğüm yerde oynamıyor. Ben şiddet içeren kanalları kanalımdan sildim. Birkaç tane kanallar var.
Tamam, güzel. Peki buna rağmen yani geceliğin korkarak uyanıyor ve rüyalar giriyor, öyle mi?
Rüya gördüğünü söylüyor. Bizim pedagogumuzun da söylemiş olduğu şey, eğer de ağlamıyorsa yahut da bir korku içerisinde bağırmıyorsa bir problem yoktur. O gelir geçer falan dedi.
Evet.
Ben de onun üzerine dayanaraktan biraz üstüne gitmemeye başladım. Çok fazla üstüne gitmeyin dedi. Eğer yanında gelmek istiyorsa hadi gelsin dedi. Siz kendi çocuğun odasına gidin dedi. Yerinizi değiştirin dedi.
Evet.
Yani eşim yahut da benim yanımda olmasını istiyor.
Peki uykuya nasıl geçiyor çocuğunuz?
Yanımızda yatıyor. Yani yanımızda derken salonda oturma odasında yatıyor.
Ha.
Sonra kucağımıza alıp odasına götürüyoruz.
Yani yatağına gidip mesela yatağında güzel bir şekilde hiç küçükten beri mi böyle?
Yok. Hayır. Hayır, küçükken beri değil. Çocuğum yaza kadar çok güzel bir şekilde saat 8.30-9 dedi mi yatağına giderdi. Tek başına yatağında yatardı. Ama okul başladığından beri, yaz sonundan beri de hani ben odama gitmek istemiyorum. Odasının şeklini değiştirdim, yerini değiştirdim.
Hı.
Acaba onun faydası olur mu falan diyerekten o da fayda vermedi.
Evet. Şunu denediniz mi Ayşe Hanım peki? Odasına götürdünüz, yatırdınız. Siz de yanında onunla beraber kitap okudunuz. Uykuya dalana kadar okumaya devam ettiniz. Bunu hiç denediniz mi?
Yapıyorum. Onu ben sürekli yapıyorum hocam.
Ha, buna rağmen
Sürekli yapıyorum. Evet. Yani kitap okumam hoşuna gidiyor çocuğumun. Bir de benim çocuğum 7 sene sonra olduğu için, bir tane olduğu için bütün ilgimiz eşimin ve benim bütün ilgimiz ona olduğunu da biliyor kendisi.
tamam.
Acaba bundan da mı yararlanıyor falan diyorum.
Evet.
İyi niyetimizin falan da kullanıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yani ki bilmiyorum şu an ne yapacağımı da bilmiyorum. Ben de artık
Eşinizle diyaloğunuz nasıl? Son bunu da sorayım. Vaktimiz bayağı iyi.
eşimle diyaloğum çok iyi, çok şükür Rabbime.
Peki. Hayırlı günler diliyoruz. Var mı hocam sorunuz?
Çok teşekkür.
Sormayayım artık.
Hayırlı günler. Bayağı detaylı sorduk. <laughs> İnşallah bir netice çıkaralım. Hani yardımcı olmak adına ulaşalım diye. Başka telefon da almayalım. Süremizin sonuna geliyoruz. Buyurun.
Şimdi Diğerini hatırlayıp da konuşacağımızı bundan hemen konuşalım.
Evet.
Ondan sonra inşallah 2 dakika sonra ötekini konuşuruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi bir kere şunu anlıyorum. Soracaktım, vazgeçtim. Çünkü yataklarına geliyorlar ama yanlarında yatırmıyorlar.
Evet.
Tamam, bu güzel.
Hı hı.
Yani kesinlikle prensip olarak
Çocuk yanlarına geliyor. Hı hı.
çocuk korktu, şu sebepten bu sebepten annenin babanın odasına geldi, yanlarında yatmak istedi. Hayır.
Ama geldiği zaman hani reddetmeyeceğiz belki. Sarılacağız, öpeceğiz, okşayacağız, sonra götüreceğiz.
Okşayarak götüreceğiz yerine.
Evet.
Ve okşayarak odasında o sen sorularınla zaten bunu açıklamış oldun.
Evet.
Odasında uyutacağız çocuğu. Başka yerde uyutup kucaklayıp götürmeye gerek yok.
Bu doğru bir şey değil, değil mi?
Değil. Ona gerek yok. Şimdi bizim kesin prensibimiz birincisini söyledik. İkincisi de bu.
Evet.
Kesin prensibimiz herkes yerinde gerek. Yerinde çocuğun odasında çocuğu uyutmanın formüllerini arayacağız.
Evet.
Ama bu çocuk başladıktan sonra işte rüya vesaire. Bir de ama ben sanki rüyanın görüyorsa bile bunun altında başka sebep olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu sebebi bulmaya çalışacağız.
Zaten Ayşe Hanım da söyledi. Yani çok böyle bağırmadan kalkıyorsa demiş ya pedagog.
Evet.
Yani çok sıkıntılı uyanmıyorsa bunlar geçer demiş hani rüya görme. Zaten çok dikkatli bir aile.
Evet. Bu okulda arkadaşlarıyla, arkadaşların anlattığı bazı korkunç hikaye vesaire, işte bilgisayar oyunlarından dolayı olabilir.
Ona takılmış olabilir değil mi?
Yani pek anlatacağını zannetmiyorum ya, öğretmen korkunç bir şey anlatmış olabilir. Bir
Bir olay tetikler.
olay çocuğu tetikleyebilir. Buradaki önemli olan durum bu sebebi bulmaya çalışmak ve arkasından kararlı bir şekilde çocuğumuzu odasında uyutmak.
Bir de bu davranışa baba odaklanmamak da çözüm olabilir mi? Yani bunu çok abartmamak. Çünkü bir tane evlat, bir tane sorun yakalayınca üzerine de çok düşebiliriz. Çok gidebiliriz.
Başka yok muydu?
Başka yok çocuklara. Çok kıymetli. 7 sene sonra doğmuş.
Ha. Ha ha ha.
Yani bu sorunu yanında çok konuşmamak onun yanında. Bazen anneler bu hatayı işliyoruz ya.
Evet.
Yani her yerde çocuğun bir sorunu varsa yanında her yerde konuşuyoruz mesela. Çocuk bunu devam ettiriyor ilgi odağı olmaya devam etmek için. Yani bu o davranışa sanki odaklanmasak.
Bu 4. sınıfta anaokuluna verilen bu muydu?
Bu 8 yaşında.
Ha tamam.
Diğer
O zaman
8 yaşındaki oğlumuzla alakalı.
evet.
Hı hı.
Yani anne baba tek çocukla ilgili bilgi sahibi olmalı.
Evet.
Tek çocuk sahibi olan anneler, babalar çocuklarıyla nasıl iletişim kurmalı?
Hı hı.
Bunun üzerinde çalışmalılar. Çünkü tek çocuk zaten bütün varımız yoğumuz o.
Evet.
Biz ona dönük çalışıyoruz.
Hı hı.
Her şeyimizi ona hazırlayacağız gibi bu havadan vazgeçmek yoktur inşallah. Ondan sonra çocuklarımızı özgüvenli yetişmek, çocuklarımızı gerekirse yardımcı yapmak bazı işlerde, yani onun adına birçok şeyi yapmamak gibi durumlarla kurtulacağını zannediyorum.
Evet.
Zaten temas halinde olduklarına göre yani çok ağır bir durum olursa zaten pedagoglara gideceklerdir.
Evet.
Onlardan yardım alacaklardır.
Diğer dostumuzun sorusu için ana sınıfından beri sıkıntı yaşadığını söylüyor çocuğun okula gitmesiyle ilgili. 5. sınıfta biraz okul ortamı düzeldi diyor fakat yine çocuk diyor okula gitmek istemiyor diyor.
Şimdi ben bunu vesileyle şunu söyleyeyim.
Bir de abisi var lise 3'e giden.
Çocukları bir sebep yoksa anaokulundan önce çocukları illa da bir yere vermek şart değil. Eğer verirlerse yani hani bir kreş vesaire veriliyor ya çocuklar küçük yaşta eğitim alsınlar diye.
Nasıl yani? Evet. Hı hı. Evdeyseniz vermenize gerek yok diyorsun.
Evdeyseniz vermeye gerek, eğitimi siz kendiniz verin çocuğunuza.
Evet.
Ben nasıl vereceğim? Siz o zaman iyi bir anne olacaksınız. Siz iyi bir anne olamıyorsanız başkasına nasıl emanet edebileceksiniz ki çocuğunuzu? Askerlerin şu sözü benim hep hoşuma gider. Başlangıçta karargahta yapılan hata savaş boyunca devam eder.
Evet, bu çocuk da sanki öyle olmuş baba.
Böyle bir durum olabilir.
Evet. Ama bu zaten hanımefendi çocuğu çok erken göndermemiş ana sınıfına.
Olduysa oldu.
4 yaş uygun yaş aslında.
Yani anaokulundan önce göndermiş yalnız.
Yok, ana sınıfına gönderdi. Yani 4 yaşında göndermiş, 2 sene gönderdim dedi.
Ha, iki sene gönderdim.
Çok abartılı değil aslında yani eğitim alması için.
Yani şu biraz bana belki bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz kızabilir ama ben çok zaruri olmadan o bir yıllık anaokulundan öncesine çok taraftar değilim. O da zaten yarım gün daha illa da olacaksa aile kalabalık olabilir, çocuk yani biraz daha arkadaş kazansın gibi sebeplerden dolayı olabilir. Ha çok mükemmel bir bu konuda gerçekten bildiğimiz mükemmel bir yer vardır. Bunlar olabilir. Yani bir noktada çocuk çok küçük yaştan verildiği zaman usanıyor.
Evet.
Artık
Tabii burada okulda da yapılan bir takım sıkıntılar olmuş. Onu da anlamadık. Yani tam detaylı bir şekilde konuşamadık ama şu anda ne yapmalıyızla alakalı.
tabii olabilir. Evet, tabii. Şimdi çocuk yakında Yani önümüzdeki yıl çeşitli, sadece tek öğretmenle değil, çeşitli öğretmenlerle karşılaşacak.
Hı hı. Yok, bu sene de karşılaşmış. 5.
Bu senede bu senede yaptılar, oldular değil mi?
sınıfta artık ortaokula başladılar ya. Tabii ilk öğretime başladılar artık.
Ha, evet.
İkinci kademesindeler. Yani farklı derslere farklı öğretmenler geliyor. Okul yeni bir okul, yeni arkadaşlar, yeni dersler var çocuk için aslında.
Anne, baba o başlarda söylediğim kendi öz eleştirisini yaparak
Evet.
yani bize bakan yönü var mı, yok mu? Onu öğrenecekler. Arkadaşlarına bakan yönü var mı? Bu çocuğun böyle olmasının öğretmenleriyle ilgili bir problem var mı, yok mu? Kararlı bir şekilde bunları gidermeye çalışacaklar. Ve çocuk konusunda, okula gitme konusunda kararlı olduklarını, bu zaten gitmeye mecbursun.
Evet.
Zaten devlet biz göndermesek karakol kanalıyla gönderecek seni.
Evet.
Tarzında çocuğa bu şekilde yaklaşılması lazım. Yani çocuk okulu istememesinin bir sebebi vardır yani.
Evet.
O özgüven eksikliği, işte bazı farklılıklar çocuk üzerinde var mı? Yani çocuğun aşağılık duygusuna kapılmasına sebep olan durumlar var mı yok mu?
Evet.
Bunların araştırılması gerekiyor.
Belki arkadaşlarına küçük hediyeler vererek, yani bir kereliğine mahsus olmak üzere sınıfta arkadaşları tarafından benimsenmesi, sevilmesi sağlanabilir. Belki bir hobi edinerek çocuğun moral motivasyonu yükseltilebilir.
Evet.
Belki de çocuğun öğretmenler tarafından bir yönünün geliştirilip güzellik bir şekilde alışkanlıkları ortaya çıkartılırsa çocuk motivasyonu yükselebilir.
Biraz da okul odaklı, sürekli okul odaklı çocukla ilgili olmayan bir mesela sosyal faaliyetlere sürüklenebilir.
Evet, yaşamayalım. Çok mağdurum dedi Veli. Evet.
Tatiller vesairelerde. Yani çocuğun dikkati başka yerlere dağılarak biraz okul özlemi meydana getirilebilir.
Peki, Allah razı olsun.
Amin cümlemizde.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın sizlerin huzurunda tekrar olma ümidi ve duasıyla hoşça kalın.